Gülayşe geliyor, çaktırma bir şey.
Var var.
Güzelim.
Sen niye kalkıp çıktın yataktan?
Öyle bir hava alalım dedik ya.
Hı hı, hava alalım dedik.
Başka kötü haberler mi var şirketten? Ha? Kara?
Yok yani bir şey yok, kötü haber falan, sıkıntı yok.
Yani mülkü satar, çalışanların paralarını öderiz değil mi?
Aynen öyle güzelim. Aynen öyle. Hem Ali ile Mercan'ın düğünü var bugün. Boşuna canımızı sıkmayalım değil mi?
Tabii canım.
Aynen. Bu, bu arada Mercan ablam geldi, yukarıda hazırlanıyor. Bizimkiler de davulla zurnayla geliyorlarmış.
İyi tamam, ben yolda karşılayayım o zaman onları.
Komiserim,
Gülayşem
böyle giyinince pek yakışıklı olmuşsunuz. Kimse komadan çıkalı üç gün oldu demez yani.
diyorsun.
Hı.
Sen bir de beni damat olunca gör.
İnşallah Barbarcığım. İnşallah o günleri de göreceğiz. Amin. İnşallah.
Gülayşem.
He.
Bak.
<laughs>
O zaman sen de giyin de bu komiser de bir güzel görsün.
He şimdi güzel değilim yani. Öyle mi?
Ya Gülayşem öyle demek istemedim. Sen her zaman güzelsin benim gözümde de.
Hı.
Sadece biraz kanlısın.
<gasps> Unuttum. Unuttum, ben gidiyorum, tamam. Hadi görüşürüz.
Yavaş yavaş.
Çok güzel olmuşsun be.
Madem öyle, davulla zurnayla al sen bu güzeli.
Gel ısın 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 ısın. Hop. Gel. Oh. Oh.
Şş, canım. Hayırdır? Çok mu seviyorsun sen bizim oğlanı? Gözünü alamıyor.
Zıpkın. Vallahi seni de takar şu sopayı ateşte pişiririm ha. Ben ona mı bakıyorum? Gülayşe ısınıyor mu diye ona bakıyorum.
Allah Allah. Kesin öyledir ya. Ben de çok safım. Ha bir de acayip acıktım ulan. Senin bu yalanını bile yiyorum. Canım. Hadi itiraf et. Büyüyünce evlenme hayali falan kuruyorsun değil mi?
Ne hayali kuruyorum söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Aha bu hayali kuruyorum.
Ha. Öyle çok aşık olduğunuz için evleneceğinizin falan hayalini hiç kurmuyor yani. Canım, benim ben.
Oh.
Ya tamam, o hayali de kuruyorum. Oldu mu? Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Bir de çok aşık olacağız, kesin evleneceğiz. Oldu mu?
Duydu geliyor.
Hakikaten mi?
Büyüyünce ama.
Büyüyünce. Söz mü?
Söz. Davulla zurna da olsun ama.
Vur davulu o zaman. Allah be!
Sabit gel, Sabit!
Tamam gel Allah Allah ya. Sen gelsene benimle bir.
Olur mu şimdi nereye?
Ya gel Allah Allah. Hadi gel bir şey konuşacağız seninle.
Hadi Barbar! Hadi hadi.
Ne oldu?
Söyle.
Neyi söyleyeyim?
Söyle.
Allah Allah. Ne söyleyeyim Zafer?
Sare biz seninle totem yapmadık mı?
Hayda. Seni en çok bu yüzden seviyorum biliyorsun. Delinin tekisin sen.
Seviyor mu?
Öyle mi dedim ben?
Dedin. Dedin, söyledin bir daha söyle. Şş, bir daha söyle. Şş, hadi hadi. Hadi şimdi, şimdi, şimdi bir daha söyle hadi. Hadi söyle. Tamam. Totem yapıyoruz. Yapacağız. Barbar uyanınca sen bana bunu tekrar söyleyeceksin. Uyar mı?
Uyar.
Bak Barbar uyanınca beni sevdiğini söyleyecektin. Ya adam, adam uyanmayı bırak operasyonlara gidip kız kurtardı hadi.
Zafer.
Hadi söyle.
Ya bu öyle söyle deyince söyleniyor mu Allah aşkına ya?
Neymiş o?
Ne bileyim ben.
Mesela sen bana söyle desen ben sana söylerim.
Ha. Hadi söyle bakalım, kolay mı o kadar? Hadi.
Seni çok seviyorum Sare. Çok. Bu bendeki nasıl bir hadsizlik bilmiyorum ama seni çok seviyorum. Aklını seviyorum. Böyle bazen sinirleniyorsun, öfkeleniyorsun ya. Tam burada bir kırışıklık oluyor. Onu seviyorum. Hayata karşı güçlü duruşunu seviyorum. Yani arada cinnet geçirsen de. <laughs> Ama en çok da sevdiklerine sadakatini seviyorum. Sare. Sare sen benim akıllı yanımsın.
Sonumuz ne olur hiç bilmiyorum. Ama seni çok seviyorum Muzaffer. Çocuk gibi gülmeni çok seviyorum. Hiç düşünmeden hareket etmeni, öyle aklına geleni korkusuzca söylemeni çok seviyorum.
Sevdiklerini güldürmek için kırk takla atmanı, merhametini, vicdanını, en çok da duygularına teslim oluşunu seviyorum. Zafer, sen benim deli yanımsın.
Allah be! Allah be!
Dur, düşeceğiz deli dur!
Düşmeyiz.